Argivit sunar.
Selam, ben Doktor Derya Şengün. Özel Reyap Hastanesi Çorlu'da çocuk hekimiyim. Ben bugün anneler hangi vitaminleri ne zaman vermemiz gerek diye bir soruyla karşıma çıkmıştı. Onu yanıtlamak istiyorum. Şöyle ki anne sütünde olmadığı için D vitaminine sıfırıncı günden itibaren başlıyoruz. Dördüncü ayda demir takviyesine başlıyoruz ve biz hastalarımızdan birinci ay ve dokuzuncu aylarda kan alıyoruz. dokuzuncu ay aldığımız rutin kan tetkiklerindeki eksiklik oranlarına göre D vitamini ve demir damlasına devam edebiliyoruz ya da kesebiliyoruz. Bunun başka alt baktığımız özellikleri de var. İşte fontanel açıklığı, çocuğun boy kilo oranı, gelişimi vesaire. Onun haricinde de rutin olarak yine on sekizinci ayda kan tetkiklerine bakıyoruz. Şu yaşta şu vitamine başlanmalı diye bir şey yok. Çocuk dengeli ve yeterli beslendiği zaman vitamin eksikliği olmamakta. Ama on sekizinci ayda baktığımız kanlarda eğer eksiklik saptarsak ben multivitamin ya da vitamin takviyesi artı balık yağı gibi bir yaş sonrası için ekleyebiliyorum. Onun haricinde C vitamini, çinko, demir, D vitamini, onun haricinde omega üç ve takviyeler, bunların hepsi önemli olmakta. Eğer konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum.
Argivit sundu.